Herkese merhaba dostlar. İnşallah iyisinizdir. İyi olmanız temennimiz tabi. Malumunuz korona var. Ee, herkese sağlık diliyorum. Ee, bu videomuzda e, tavuklarımızın ne kadar yem yediğiyle alakalı e, birkaç bilgi paylaşacağım. Ee, İnşallah faydalı olur. Şimdi kameramızı çevirelim ve tavuklarımızın e, görüntüsüyle videomuza devam edelim. Evet dostlar. Şimdi birçok arkadaşımız e, hobi amaçlı, ticari amaçlı ya da sadece e, güzelliği için, yumurtası için e, tavuk beslemek istiyorlar. E tabi bu e, isteği yaparken de tavukların ne kadar yem yediği ile alakalı bilgi sahibi olmak istiyorlar. Bununla ilgili de sorular geliyor. E, ben bildiklerimi paylaşayım, inşallah faydalı olur sizlere de. E, şimdi arkadaşlar bu yem mevzusu e, biraz e, dış etkenlere de bağlı diyebiliriz. E, çok böyle nasıl diyeyim, e, çok kişisel desem, yani çok çok tavuğa bağlı, yani sizin besleme türünüze, besleme şeklinize bağlı diyebilirim. Şöyle söyleyeyim. E, mesela tavuk besliyorsunuz ve tavuğu hiçbir alana çıkartmıyorsunuz. E, sadece normal, şöyle örnek veriyorum, şöyle bir kümeste dışa kapalı bir şekilde besliyorsunuz. Bu tavuğun yem yemesiyle işte şöyle bir alana çıkardığınızdaki tavuğun yem yemesiyle tamamen hiç tel örgü olmadan tamamen salık bir şekilde beslenen, örnek vereyim, şöyle bir arazide tamamen kümesin kapısını açarak normal doğal hayatına bırakarak beslediğiniz tavuğun yem yeme oranı, gramı, her şeyi değişir. Bu saydığım üç üç farklı bakım şeklinin içinde de bulduğu işte yeşilliğe göre, bulduğu çerçöpe göre de değişir. Onun için e, bunda kesin net bir şey söylemek e, aslına bakarsanız zor. Bu e, ne kadar yem yediği tavuğun cinsine göre de değişir. Mevsime göre de değişir arkadaşlar. E, onun için şöyle ortalama bir şeyler söyleyeyim. Ne kadar yem yediği ile alakalı. E, yumurta tavukları var biliyorsunuz. İşte besi tavuğu var, yani etlik tavuklar var. E, yumurta tavukları genelde ortalama şöyle söyleyeyim yüz yirmi yüz otuz gram gibi bir e, yem tüketimi oluyor. Bu, bunu e, şöyle söyleyebilirim. E, yüz yirmi yüz otuz gram tavuğun e, cinsine de bağlı olarak e, yumurta tavuğundan kastımız da atakslar, lohmanlar, işte ligorinler gibi tavuklardır arkadaşlar. Bu cinsler öyle çok fazla yem tüketimi yok. E, olabilecek en optimal düzeyde yem tüketiyorlar. E, ama cinsini değiştirdiğiniz anda tavukların yem tüketimi artıyor. Ee, örnek vereyim, mesela bir Wyandotte beslerseniz, Avustralya kan bir australorp beslerseniz e, inanılmaz bir şekilde yem tüketimi artıyor. E, bunlar hem etlik hem yumurtalıktır ama çok tombik hayvanlardır. Tombik hayvanların böyle iri hayvanlardır. İri hayvan olmasının sebebiyle de yem tüketimi de fazlalaşıyor. E, ben de mesela Avustralya kan e, görüyorsunuz yeme koşuyorlar.
Avustralyakan e, şeyler vardı, astro, astroloplar vardı. Ya inanın biz yem yetiştiremiyorduk onlara. O kadar çok yiyorlardı ki. Ama şu gördüğünüz mesela tavuğun en az üç katı büyüklüğünde bir e, tavuktu. E, horozlar deseniz herkese normalde üç dört kilo falan olur e, horozlar. Bunlar beş altı kiloya kadar çıkıyorlardı. E tabi bu cüsseli, cüsseleriyle de alakalı olarak tavuklar e, bolca yem tüketiyorlar. E, biz öyle çok da fazla kapalı alanda beslemiyoruz ama e, gene dediğim gibi tavuğun cinsine göre bu yem tüketimi artıyor. Ama optimal bir yumurta tavuğu, standart bir yumurta tavuğu yüz yirmi yüz otuz gram bir yem tüketimi oluyor. Mesela şu anda burada irili ufaklı feriklerle beraber elli elli beş civarı bir canlımız var. Bu canlılar mesela yedi sekiz günde elli kiloluk yemi tüketiyorlar. Öyle söyleyeyim. Buradan hesap ederek kendiniz de şey yapabilirsiniz. Kendi tavuk sayınıza göre oranlayabilirsiniz bunu. Bunlar büyüdüklerinde, tam erişkin olduklarında, tüm erişkin olduklarında yedi sekiz günde arkadaşlar en az yetmiş yetmiş beş kilo yem tüketimi oluyor. Bu yemden kastımız da sadece buğday değil. Bunun içine işte diğer işte mercimektir, bulgurdur, şunu bunu da katın. İşte ay çekirdeğidir, mısırıdır, onu da katabilirsiniz. Öyle bir yem tüketimleri var. Ee, şimdi bu ticari olarak beslemek isteyenler oluyor. Mesela yüz tane tavuk ne kadar yer, bin tane tavuk ne kadar yer. Buradan hesap ederek kendiniz bulabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi elli tane iri ufaklı tavuğu, elli elli beş tane civarı yedi sekiz günde elli kiloluk bir yemi bitiriyorlar. Ve bu ortamda, yani bu gezinme alanının olmasına rağmen bitiriyorlar. Gezinme alanı olması bu tüketim daha da artar. Hepsi erişkin olduğunda da altmış beş yetmiş kilo civarındaki bir yemi bir hafta içinde, yani bir haftada yedi sekiz günde bitiriyorlar arkadaşlar. Şimdi videonun başında bahsettiğim gibi bunun içine tavuğun cinsi girer dedik, beslenme alanı girer dedik. Mevsimin de çok ciddi etkisi var arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim, kışın etrafta çok şey olmayacağı için börtü, böcek çok fazla, ne bileyim gezinme alanında yeşillik yok ise eğer, şöyle rüzgardan da kenara geçeyim arkadaşlar, sesim çok gelmeyebilir. Kışın mesela bu yem tüketimi yem tüketimi artacaktır arkadaşlar. Çünkü dışarıda gezinme alanında çok fazla yem bulamayacaklar, karınlarını doyuramayacaklar. Bu sefer ne yapacaklar? Yeme düşüyorlar. Yemi fazlalaştırıyorlar. Yazın mesela etrafta börtü, böcek, yeşillik, işte özellikle bahar aylarında çok olacağı için yem tüketimi azalacaktır. Ee, bu da bir etken. Ee, eğer ki tamamen salınık şekilde şöyle göstereyim.
Geniş bir arazide, çok geniş bir arazide bakıyorsanız yem tüketiminiz çok daha az olacaktır. E, arazi küçüldükçe e, tavuğun kapalı alana e, hapsedilmesi diyeyim ben, e, arttıkça yem tüketimi artacaktır. Tabii bu belli bir seviyede, yani tavuk öyle diğer hayvanlar gibi önüne koy, e, çatlayana kadar yesin diye bir hayvan değil. E, doyduğunda yemlenmeyi bırakır. E, ama bu doyma işlemini etraftan da giderebilir. Sadece sizin verdiğiniz yeme bağlı kalarak da giderebilir. E, işte burada demin dediğim gibi arazinin şartı, e, şartları daha doğrusu yem bulabilme e, olanağı, e, işte mevsim şartları e, çok etkili. Tavuğun cinsi çok etkili. E, bunlar eğer e, optimal düzeyde bir yumurta tavuğu besleyeceğim derseniz sadece Ataks'tır, Lohman'dır, Vigorin gibi böyle standart tavuklar besleyeceğim derseniz yüz yirmi yüz otuz gram günde bir tavuğun tüketimi oluyor. Bu mevsim şartına göre belki yüz elli grama çıkar arkadaşlar. Ee, belki yüz on grama düşer, öyle söyleyeyim. Ee, çok fazla oynamaz yani. Ama e, tavuğun cinsini değiştirdiğinizde bunun oranı artar. Bakım şartını genişlettiğinizde, bakım alanını genişlettiğinizde bunun e, şeyi artar. E, olanağı artar ve yem tüketimi düşer. E, bu şekilde e, kendinize göre, kendi tavuk sayınıza göre hesap edebilirsiniz. Ha, bunun içinde mesela köy tavukları ne yapar? Köy tavukları da arkadaşlar şimdi şöyle söyleyeyim. Tavuğun da yem tüketimi aslında tavuğun biraz da cüssesiyle alakalı. Köy tavukları öyle çok iri cüsseli, böyle tombik tombik hayvanlar değillerdir. Bu sebeple de yem tüketimleri de normal bir yumurta tavuğunki kadar diyebilirim. Demin de bahsettim işte, benimkiler köy tavuğu, australor ve kırması bunların hepsi. Ee, ortalama yem tüketimleri bir haftada, yani yedi sekiz günde elli kiloyu buluyor. İrili ufaklı. Tüm hepsi büyüdüğünde, yetişkin olduğunda da altmış beş yetmiş kilo civarında bulabiliyor. Ee, yem tüketimini eğer ticari olarak düşünüyorsanız arkadaşlar, bunu maksimum düzeyde düşünmek durumundasınız. Eğer gezen tavuk değil de belli bir alana kapatıp işte çok fazla yem bulma imkanları az ise eğer, e, tamamen yemle besleneceğinden dolayı bu yüz yirmi gramı yüz otuz gram olarak tek tavuk üzerinde düşünebilirsiniz. yüz kırk gram olarak düşünebilirsiniz. Kışın bunun daha fazla olacağını bilmelisiniz. Çünkü kışın enerji olarak da tavuklar daha fazla yem tüketmeyi isteyeceklerdir. E, karınları daha çok acıkacaklar. E, yani mesela şöyle söyleyeyim, gece çok uyuyacaklar, sabah kalkacaklar, tamamen aç kalkacaklar. Etrafta ne bulursa yiyecekler arkadaşlar. Belki fark edersiniz, şurada bizim bir alanımız var. Tavuklardan ayrı bir alan. O alan yemyeşil olmasına rağmen burası kupkuru. Buradaki tüm otları bu elli elli beş tane tavuk tüketiyor. Ee, yem tüketimiyle alakalı da benim söyleyeceklerim, yani benim size aktarabileceklerim bu kadar arkadaşlar. Ee, gene sormak istediğiniz, yardımcı olabileceğim konular olursa yorum kısmına yazabilirsiniz. Ee, Beğenirseniz, abone olursanız da çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun inşallah.